Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda sizlerle Ya İstiklal Ya Ölüm ünitesinin artık sonuna geldik. Son konusu Lozan Antlaşması'nın önemi, milli mücadelenin sanat ve edebiyata yansımaları. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, kitabımızın yüz elli yedinci sayfasındayız. Milli mücadelenin sanat ve edebiyata yansımalarıyla Lozan Antlaşması'nın önemi, bakalım neler göreceğiz. Arkadaşlar, Lozan Antlaşması ile Türk milletinin İtilaf Devletleri tarafından e, zaferi kabul edilmiştir. E, İtilaf Devletleri T B M M'nin hem hukuki varlığını hem e, res, hukuki varlığını resmen kabul etmişlerdir. Yeni bir Türk devletinin kurulduğunu yine söyleyebiliriz. E, Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğu kabul ediliyor. Bu çok önemli çünkü Sevr Barış Antlaşması Lozan Barış Antlaşması, demek ki Sevr tarihin karanlık sayfalarına gömüldü. Yeni Türk Devleti'nin T B M M hükümetinin varlığı uluslararası alanda tanındı ve bağımsızlık ve toprak bütünlüğü kabul edildi arkadaşlar. Misak-ı Milli büyük ölçüde sağlandı ama tavizler verdik. E, mesela bin dokuz yüz yirmi bir Ankara ile Hatay'ı, Moskova Antlaşması ile Batum'u taviz olarak verdik arkadaşlar. Tabi Ermeni iddiaları reddedildi. Burada doğudaki Ermeni devleti kurulma fikri tamamen hayal oldu. Zaten Sevr Antlaşması geçersiz oluyorsa komple o da e, tarihe karışıyor. Türk milletinin emperyalist devletlere karşı zafer kazanması sömürülen milletlere umut ışığı oluyor. Bu da aslında Lozan Antlaşması'nın ve Türk Kurtuluş Savaşı'nın evrensel yönünü gösteriyor. Çünkü sömürülen milletler Türk Kurtuluş Savaşı'nı kendilerine örnek alarak ne yapıyorlar? Elbette e, kendi bağımsızlık mücadelelerini veriyorlar arkadaşlar. Şimdi Lozan Antlaşması finished. Lozan'la ilgili bir önceki videoda söyledim ama arkadaşlar bol bol soru çözün ha. O maddeler, o yorumlar, alınan kararların yorumları falan karşınıza çıkar demedi demeyin. Evet, L G S iki bin yirmi birde bir soru da milli mücadelenin sanat ve edebiyata yansımalarında çıkmıştı. Milli mücadele döneminde arkadaşlar hem döneminde hem de savaş sonrasında dönemin savaş şartlarını konu edinen dergi, kitap, gazete, tablo, heykel gibi, rölyef, kabartma sanatı gibi birçok eser bulunmaktadır. Mesela Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı ve Ateşten Gömlek e, isimli eserleri. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban ve Düşmanın Yaktığı Köyler Ahalisine isimli romanları. Falih Rıfkı Atay'ın kaleme almış olduğu Çankaya isimli eser milli mücadele dönemini yansıtmaktadır. Mesela Nutuk, Mustafa Kemal Atatürk tarafından bin dokuz yüz on dokuz ve bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasındaki yaşanan mücadeleleri, yaşanan gelişmeleri kaleme alan, alındığı, anlatıldığı Nutuk adlı kitap milli mücadele dönemini en iyi yansıtan eserdir. Çünkü milli mücadelenin bizzat patronu tarafından yazılmıştır, Mustafa Kemal tarafından. Birinci elden önemli tarihi bir kaynaktır arkadaşlar.
Milli mücadele, bak burada önemlidir arkadaşlar. Milli mücadele döneminin yansıtıldığı eserlerde daha çok Türk milletinin vatanseverlik, bağımsızlık ve fedakarlık gibi e, duyguları anlatılmıştır arkadaşlar. Milli mücadele dönemini anlatan rölyefler, kabartma, heykel ve resimler de yapılıyor. Bu durum milli mücadelenin sanat alanına yansıdığını göstergesidir arkadaşlar. Şimdi babacığım Halil Dikmen'in yapmış olduğu İstiklal Harbi'nde mermi taşıyan kadınlar. Bunu Halil amcamız yapmış. Diğer taraftan İbrahim Çallı'nın Zeybekler Kurtuluş Savaşı'nda isimli tablosu da İbrahim Çallı'ya ait babacığım. Bunlar milli mücadele dönemini yansıtan e, sanat alanındaki gelişmelerdir arkadaşlar. Şunu söyleyelim. Hem savaş döneminde yapılıyor bu eserler hem savaş dönemi sonrasında yapılıyor. Dolayısıyla Türk milletinin e, birlik ve beraberlik halinde hareket ettiği. Mesela bak şurada bakıyorsunuz, kadınlar savaşa katılmış, savaşa şey e, mermi taşıyor, cephane taşıyor. Zeybekler şurada Kurtuluş Savaşı'nda işte bir arada oturmuşlar. Burada birlik ve beraberlik, vatanseverlik, bağımsızlık duyguları, vatanseverlik duyguları söz konusudur arkadaşlar. Bunları unutmayın. Bak iki bin yirmi birde soru geldi, haberiniz olsun. Ben ama hiç ummuyordum ha. Yani o kadar konu, o kadar ünite var. Ee, ikinci, üçüncü ünitenin son konusu olan milli mücadele döneminin sanat ve edebiyata yansımalarından soru geleceğini gerçekten beklemiyordum ama geldi. Hayırlısı olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Evet, üçüncü ünitemiz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, sizleri çok çok seviyorum. Bol bol soru çözmeye devam. Yılmak yok. Ee, tekrarlara devam. Kendinize iyi bakın.